Arkadaşlar merhaba. Arılığımızdayız. Körüğümüzü yakıyoruz. Dal parçaları, kurumuş dal parçaları. Biraz da talaş parçası attık. Evet, iki numaralı kovanımızı açarak başlayalım. Hava bayağı sıcak. Bakalım gelişimlerimiz ne durumda? Biliyorsunuz Y yöntemi uyguladık çıtalarda. Etkisini görmeye başlamıştık. Bakın arımız şerbeti gayet güzel bir şekilde tüketmiş. Dışarıya atmaya çalışıyormuş tam. Şerbetliye de koymuştuk bir önceki uygulamada, hatırlıyorsunuz. Onu da içmiş. Teşvik şurubu demek ki işe yarıyor. Biraz şöyle üstten dumanladım. Şöyle bir aralayalım. Aşırı sıcak bir hava, bakalım. Bir sıkıntı var mı yok mu? Ana yumurtlamaya başladı mı acaba? Evet, üst tarafını arkadaşlar nektar doldurmuş. Şöyle göstereyim. Kameraya yansıyorsa eğer. Bakın nektar basmış oraya olduğu gibi. Bakın ana da burada şu esnada. Şöyle hemen kameraya yaklaştırayım. Bakın şurada anamız. Yumurta atmaya buraya başlamış. Beşinci çıtaya kadar gelmiş. Şöyle bakıyorum. Arkaya da bakalım. Arka tarafı da kabartmaya başlamışlar. O ana ön tarafa başlamış. Anayı düşürmeden yerine koyalım.
Evet, dördüncü çıtamız. Olduğu gibi kapalı yavrular var. Açılanlar temizlenmiş ve yavru atmış anamız. Gayet güzel. Meme kontrolü de yapıyorum bir esnadan arkadaşlar. Hani oğula kaçırmayalım diye. Nihayetinde acemi arıcıyız. Oğula gitme sebepleri belli. Arı sıkışırsa, boş yer bulamazsa hem yumurta yapılabilecek hem de bal getirilebilecek yer yoksa arı oğula gitme eğilimi veriyor. Bakın. Çıkan gözlere de arkadaşlar nektar basmaya başlamışlar. Bakın şu yavru gözleri, çıkan gözleri kapatıyorlar şimdi şeyle, balla. Güzel. Demek ki öbür şeye doğru taşıyacaklar. Yani bu şu demek. Beşinci çıtamız eğer kabartıp da ona yumurta atarsa anamız, sonrasında şöyle bakın. Y kuralının ilk uyguladığımızda şeyini görüyorsunuz. Bakın komple orta bölmesine anamız yumurtalarını atmış. Kapatmaya da başlamışlar. Aynı şekilde arka tarafı da, yani yüzde ellisini sarmışlar. Bakın Y kuralının önemini burada tekrardan size gösteriyorum. Zayıf arıda bu kadar hızlıysa, diyelim ki bu koloni kuvvetli bir koloni olduğunda daha da dehşet işler yapacaktır. Şimdi bakın beşinci peteği kabartıyorlar. Buraya yavruları atmış. Ben şimdi buna bir sonrakisinde bu peteği iki numaraya çekeceğim. Buraya Y kuralına göre beşinci altıncı geleceği için Y kuralında bu tarafa bakan e, ham petek koyacağım. Onu kabartmasını isteyeceğim. Daha fazla ön tarafını kurcalamıyorum. Arıyı gördük. Çok güzel çalışıyor. Şerbetine devam edeceğim. Yani şeker pahalı vesaire demeyeceğim. Arıyı hızlandırmak istiyorum ben. O yüzden ötürü şerbete devam edeceğim. Şeridini koyalım. Şerbeti iki türde vermeye başladım. Bir tane böyle poşette veriyorum. Üstüne koyuyorum. Onu çok seviyorlar benim arılar. Bir de şöyle takviye yapıyorum. Aç kalmasın. Evet, yarısını buraya döktük. Diğer yarısını öbür kovana koyacağım. Bunu şimdi kapatalım.
Bu gayet güzel. Burada işler tıkırında. Hiçbir sorun, problem yok. Daha fazla bunu rahatsızlık vermenin bir anlamı yok. Şimdi gelelim ikinci kovana. Hemen onu da bir açalım. Bu kovanda değişiklik yapacağız şimdi. O da biliyorsunuz iki nolu peteğe bir türlü yumurta attırmayı beceremiyorduk arıya. Evet, bunlar da şerbetini içmişler. Poşet aşağıya kaymış. Dibinde çok az kalmış ama vermeyeceğim. Şimdi bu iki numaralı peteğe eğer hala yumurta atmamışsa bizim anamız arkadaşlar, ona yeni bir tane ham petek vereceğim. Evet. Bunda yumurtalar var. Açılanın yerine dağıtmış. Üstünü kapatıyorlar. Bu tarafı da dolu arkadaşlar. Gördüğünüz üzere dördüncü petek bu. Gayet güzel dolu. Bunu şimdi yerine koydum. Şöyle bir tane daha açalım. Evet, bunun da alt taraflarına yumurta atmış. Bu peteklerde sorun yaratmıyor. Bakın. Larvalar vaziyetinde. Şöyle göstereyim. Daha yakından bakın. Beyaz beyaz olanlar larva. Sonrasında bakın dışlarına kadar artık bal yapmaya başlamışlar. Kışa da hazırlanıyorlar. Bir yandan anayı da bulmaya çalışayım. Geçen sefer görememiştik. Bu biraz saklanan bir kızımız. Acaba hangi çıtada? Şu ana kadar göremedim. Çok da sıcak arkadaşlar. Yani buram buram şu an ter damlıyor. Evet, sorunlu olan peteğimiz. Evet, buraya yumurta atmış arkadaşlar. Bakın şuralarda var. Ama rengi çok hoşuma gitmedi. Acaba yok, gayet güzel yumurta, tamam gördüm. Güzel. Hemen bu tarafına da bakalım. Bu tarafa atmış mı? Evet, buraya da atmış. Bakın şuraları olduğu gibi doldurmuş. Şimdi iki gün sonra, üç gün sonrasındaki kontrolde buna gene bir şey yapmayacağım ama doldururlarsa burayı eğer, o zaman bir sorun ortadan kalktı diyeceğiz. Yani şerbetleme işe yaramış gördüğüm kadarıyla.
Nektar da geliyor tabii dışarıdan. Onun da etkisi var. Anamıza bakıyorum. Göremedim. Yumurta atmasa ana gitti diyeceğim ama yok, yumurta attığı için görüyorum. Ana burada. Çalışıyor. Sadece kendini bize göstermedi. Bir de baş tarafa da bakalım. Ah, kız, kızdılar tabii. Sıkıştırdık. Rahatsız edince tabii arıyı, o da haklı olarak çekil başımızdan diyor. Tamam kızlar. Birazdan gideceğim. Evet arkadaşlar, polenli. Gayet güzel. Kapak çıtası bu da. Muhtemelen ana buralarda değil. Ama gene de görmek istiyorum. Yok, burada değil. Şimdi şöyle yapacağız. Bunları yerlerinde bırakacağız ama beşinci sıraya bir tane ham petek vereceğiz. Kabartmaya başlaması için teşvik şuruklamasına da devam edeceğim. Arıyı da hızlandırmış olacağım. İşini kolaylaştıracağım biraz. Şimdi peteği verirken gene aynı Y kuralı. Ha, Y'nin bacağı aşağı bakıyor arkadaşlar. Yönü beşincide olduğu için bu tarafa doğru vereceğim. Bunu da iki gün sonra bakalım. Baktığımızda kabartmasını yapıp yapmadığını göreceğiz. Varroa şeritlerimizi koyalım gene. Poşet şurubumuzu koyalım. Tamam. Bir de yandaki şerbetliği de dolduralım. Çünkü arı güzel gidiyor. Hızını kesmesin ana. Bunu da dolduruyorum. Elimde kalan şurubun hepsini döktüm. İnşallah. Şimdi bir, bir sonraki kontrolde arkadaşlar bu şey yapacak. beş numaralı peteği kabartacak. Bu kabartacak. Bunu iyice doldurmuş olur ikiyi. Sonra bu beşi ikiye alacağız. Kuluçkalık tarafına iyice içeriye, yani ortaya alacağız. Daha da bir hızlı bir şekilde hızlanacaklar inşallah. Bakın altında arılar çekmeye başladılar hemen. Kızlar hadi çıkın oradan. Ezilmeyin altında. Aferin benim kızıma. Hadi bakalım, size afiyet olsun. Hemen daha fazla sizi rahatsız etmeden ne yapalım? Kovanımızı kapatalım.
Evet arkadaşlar, zayıf olan kolonilerimizi gördünüz. Kuvvetlendirmeye başladık. İkişer üçer çıtalıydı kovanlarımız ilk geldiklerinde. Şimdi beşer çıtaya çıkardık. Hatta yakında tahmin ediyorum altıncı çıtaya kadar çıkacaklar. Bakın ara yoğunluğu da gayet güzel ön tarafta. Biraz daha büyüyünce öndeki çıtaları azıcık daha açacağım ben. Havada sıcak gidiyor güzel bu ara ama çok fazla böyle açıp da yağmaya elveriş vermeyeyim istiyorum. Çünkü yakında da şöyle bizim arıcı abilerimiz var. Ee, yağmaya sebebiyet vermeyelim. Çünkü bizim arılarımız daha henüz genç. Zayıf koloniler kuvvetlendireceğiz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar. Arılıktan çıktık bu arada. Emek olmadan yemek olmuyor. <laughs> Yüzümdeki terleri görün arkadaşlar. Videoyu kapatmıştık ama yani e, balınızı arıcılardan alın arkadaşlar. Köydeki çalışan direkt arıcıdan alın, destek verin. Markettekiler, büyük firmalar zaten kazanıyorlar. Yerel arıcılara destek verin. Şerbet beslemesi vesaire yapıyor diye de şey yapmayın. E, aldanmayın. Gerçek arıda e, donma yapar. Daha doğrusu bu donma değildir. Halk arasında böyle söylüyor. Bu kristalleşmedir. Gerçek arı kristalleşir. Özellikle çiçek balı kristalleşir. Ayçiçek balı kristalleşir. Donma yapmaz. Bunun da sebebi şu. on yedi derece, on beş derece ve altına düştüğü zaman ayçiçek balı dış ortamda arkadaşlar kristalleşir. Böyle krema tadına gelir. Yurt dışına aslında bunlar ithal ediliyor. Yurt dışında Almanya'da, Danimarka'da vesaire bunlar çok kıymetli. Bulamıyorlar ama maalesef bizim ülkemizde akışkan, sarı, işte peteği kara olan petek tercih ediliyor. Arkadaşlar kara petek çıkma petektir. Bilginiz olsun. Bunu hangi arıcıya sorarsanız sorun. Sohbet esnasında söylerler ama satarken söylemezler. Ben de söylüyorum. Yepyeni sapsarı sırlanmış bir tane bal en kıymetli, en güzel baldır. Diğeri kara kovan olan yıllanmış petektir. İçinde güve olabilir, ilaç kalıntısı vesaire olabilir. Bunlara da dikkat edelim. Videoyu ikinci kez kapattım. Görüşmek üzere. Ben biraz <laughs> ıslanayım, serinleyeyim.